Merhaba, ben Selçuk Çetiner. 5 Aralık'ta doğanların özellikleri. 5 Aralık'ta doğanlar, Yay burcunun özgürlükçü, maceraperest ve bilgiye aç doğasını taşırken, numerolojik olarak 5 sayısının getirdiği değişim, esneklik, keşif ve yenilik enerjisini de içlerinde barındırırlar. 5 sayısı, hareket, merak, bağımsızlık ve özgürlük ihtiyacını temsil eder. Bu nedenle 5 Aralık doğumluları hem Yay burcunun geniş bakış açısına, maceracı doğasına hem de 5 sayısının yenilikçi, değişime açık ve meraklı enerjisine sahiptirler. Bu kişiler, Yay burcunun getirdiği öğrenme tutkusu, keşfetme arzusu ve iyimserliğini, 5 sayısının hareketlilik, değişim ve keşif enerjisiyle birleştirerek, hem son derece dinamik hem de özgürlüğüne düşkün bireyler haline gelirler. Hayata karşı büyük bir merak duygusuyla yaklaşırlar ve yeni deneyimlere girmekten asla korkmazlar. Rutinden sıkılırlar ve monotonluk onların en büyük düşmanıdır. Genellikle hayatlarını sürekli yenilik ve hareket içinde şekillendirirler. Ancak bazen istikrarsız olabilir, sürekli değişiklik yapma isteğiyle başladıkları işleri yarım bırakabilir veya bir şeylere uzun süre bağlı kalmakta zorlanabilirler. 5 Aralık doğumlularının en büyük motivasyonu, hayatı keşfetmek, farklı deneyimler yaşamak ve sürekli yeni bilgiler edinmektir. Onlar için başarı, yalnızca bireysel kazanımlarla değil, aynı zamanda dünyayı görmek, insanlarla bağlantı kurmak, farklı kültürleri keşfetmek ve hayata dair daha derin bir anlayış geliştirmekle ilgilidir. Eğer bu enerjilerini doğru yönlendirebilirlerse, harika seyahat yazarları, gazeteciler, öğretmenler, girişimciler, tur rehberleri, medya uzmanları veya maceraperest ruhlarını kullanabilecekleri yaratıcı alanlarda başarılı olabilirler. Kişilik ve duygusal yapı. 5 Aralık'ta doğanlar, dışarıdan bakıldığında son derece enerjik, meraklı ve hareketli bireyler olarak algılanırlar. Yay burcunun coşkusu, 5 sayısının değişim, yenilik ve keşif enerjisiyle birleştiğinde, son derece eğlenceli, spontane ve özgürlüğüne düşkün bir kişilik ortaya çıkar. İnsanlarla ilişkilerinde açık sözlü, esprili ve iletişimci olurlar. Ancak bazen fazla sabırsız olabilir, hızlı kararlar alabilir ve bir şeyleri derinlemesine düşünmeden harekete geçebilirler. Duygusal olarak, ilişkilerinde özgürlük, eğlence ve entelektüel uyum ararlar. Partnerlerinden sadece sevgi ve bağlılık değil, aynı zamanda maceraperestlik, zihin açıklığı ve hayatı eğlenceli bir şekilde yaşamalarını beklerler. Onlar için aşk, yalnızca romantik bir bağ değil, aynı zamanda yeni deneyimlere birlikte atılma, gelişme ve keşfetme sürecidir.
Eğer bir ilişkide kısıtlanmış veya sıkılmış hissederlerse, hızla ilgilerini kaybedebilirler. İlişkilerinde en büyük öncelikleri, karşılıklı anlayış, bireysel alan ve eğlenceli paylaşımlardır. Partnerleriyle birlikte seyahat etmek, yeni şeyler keşfetmek, öğrenmek ve spontane maceralara atılmak isterler. Ancak bazen fazla bağımsız olabilir ve uzun vadeli bağlılık kurmakta zorlanabilirler. Daha fazla istikrar ve duygusal derinlik geliştirmeleri, ilişkilerini daha sağlıklı hale getirecektir. Sevdiklerine karşı oldukça motive edici, eğlenceli ve ilham verici bireylerdir. Onların mutluluğu için büyük çaba harcar, enerjileriyle ortamı aydınlatır ve ilham kaynağı olurlar. Ancak bazen fazla özgürlüklerine düşkün olabilir ve derin duygusal bağlar kurmakta zorlanabilirler. Kendi duygusal denge ve içsel huzurlarına da önem vermeleri, daha mutlu olmalarını sağlayacaktır. Zihinsel ve ruhsal yapı. 5 Aralık doğumluları, analitik zekaları ile sezgisel bilgeliği mükemmel bir şekilde dengede tutabilen bireylerdir. Olayları yalnızca mantıksal olarak değerlendirmekte kalmaz, aynı zamanda sezgileriyle ve yaratıcı bakış açılarıyla analiz ederler. Yay burcunun getirdiği özgür düşünme yeteneğini, 5 sayısının değişime açıklık, hızlı öğrenme ve hareket kabiliyetiyle birleştirdiklerinde, son derece etkileyici, esnek düşünen ve yenilikçi bireyler ortaya çıkar. Ruhsal olarak, genellikle hayatın anlamını sorgulayan, farklı kültürleri, öğretileri ve bakış açılarını keşfetmek isteyen bireylerdir. Sezgileri son derece güçlüdür ve genellikle insanları motive etme, yönlendirme ve ilham verme yetenekleri vardır. Seyahat, medya, felsefe, psikoloji, edebiyat, sanat, girişimcilik veya insanlarla etkileşim içinde olabilecekleri alanlara ilgi duyabilirler. Ancak bazen fazla yüzeysel olabilir ve bir konunun derinliklerine inmekte zorlanabilirler. Eğer sezgilerini daha disiplinli bir bakış açısıyla birleştirebilirlerse, büyük bir içsel farkındalık yakalayabilirler. Bu bireyler, genellikle seyahat, medya, gazetecilik, yazarlık, öğretmenlik, girişimcilik, sosyal hizmetler veya danışmanlık gibi insanlarla iletişim kurmayı ve keşfetmeyi gerektiren alanlarda başarılı olabilirler. Dünyaya katkı sağlamak, insanlara ilham vermek ve onları bilinçlendirmek onlar için en büyük tatmin kaynağıdır. Ancak bazen fazla özgürlüğüne düşkün olabilir ve uzun vadeli taahhütlerden kaçınabilirler. Daha fazla denge geliştirdiklerinde hem bireysel hem de mesleki anlamda daha huzurlu olabilirler. Karşılaşabilecekleri zorluklar ve hayat dersleri. İstikrarsızlık ve sabırsızlık, hızlı değişimlere açık oldukları için başladıkları işleri tamamlamakta zorlanabilirler. Bağlanma sorunu, özgürlüklerine çok düşkün oldukları için uzun vadeli taahhütlerden kaçınabilirler.
Dikkat dağınıklığı, birçok farklı ilgi alanına sahip olduklarından odaklanmakta zorlanabilirler. Sıkılganlık, sürekli yeni deneyimler arayışı, derinleşmelerine ve sabır geliştirmelerine engel olabilir. Güçlü yönleri: Hızlı öğrenme yeteneği, bilgiye aç bireylerdir ve çabuk kavrama yetenekleri vardır. Macera ve keşif ruhu, yeni deneyimlere her zaman açıktırlar ve korkusuzca hareket ederler. Etkileyici iletişim becerileri, insanlarla kolayca bağ kurabilir ve ilham verici konuşmalar yapabilirler. Yenilikçi ve esnek, farklı durumlara hızlı adapte olabilir ve yaratıcı çözümler üretebilirler. Özgür ruhlu ve bağımsız, hayatlarını kendilerine göre şekillendirmek konusunda cesurdurlar. Sembolizm ve elementler. Element, ateş, yay enerjisi. Gezegen, Jüpiter, Merkür, bilgi, genişleme, hareket. Numeroloji, 5, değişim, özgürlük, yenilik. Taşları, turkuaz, koruma ve iç huzur, sitrin, özgüven ve neşe, ametist, bilgelik ve farkındalık. 5 Aralık'ta doğanlar, özgürlükçü doğaları, iletişim becerileri ve keşif ruhlarıyla büyük başarılar elde edebilirler. Eğer enerjilerini daha dengeli kullanmayı öğrenirlerse, hem kariyerlerinde hem de özel hayatlarında daha tatmin edici bir yol izleyebilirler.